Anneniz babanızı çok seviyorsa, ona aşıksa, onunla çok iyi anlaşıyorsa, siz babanıza benzer birisi seçtiğinizde gayet güzel bir ilişkiniz oluyor.
Hı hı. Evet.
Anneniz babanızdan nefret ediyorsa, siz babanızı sevemiyorsunuz. Özgürce. Anneniz sevmiyor çünkü.
Hı hı.
Çünkü annenin duyguları belirleyici. O zaman ne oluyor? Babayı sevemiyorsunuz.
Hı hı.
Babayı sevemediğiniz için, için babanın annenin sevmediği bütün özelliklerine sahip başka birisini bulup onu sevmeye başlıyorsun.
<chuckles>
Yanlış kişiyi seçmek bu demek.
Evet. Ve babanın özelliklerini e, a!
Yani babayı sevme çabası. Ya, e, tabii ki babaya benzeyen ama şimdi her iki durumda da biz tabii ki babamıza ya da annemize benzeyen kişileri seçiyoruz.
Ve babanın özelliklerini taşıyor, değil mi? Hımm. Hımm.
Şanslıysak anne babamız birbirini sevdiyse ve birbirlerini mutlu ettilerse e, bizi mutlu edecek kişi oluyor babaya benzeyen kişi.
Hımm. Hımm.
Ya da şöyle, yani bu tabii benzerliğin ötesinde başka dinamikler de var. Yani bu da şu demek. Çocuk babasına, yani kız çocuğu babasına, anneden babaya doğru gitmek ister. Yani annede zaten doğuyoruz ya, ona yakınız.
Hı hı. Hı.
Şimdi e, hareket şu olması lazım. Çocuk, kız çocuk büyüme, yürümeye başladığında babaya doğru gider, yürür.
Hı.
Babanın kucağına çıkar, ona sarılır, onu öper.
Hı hı.
Hatta işte bunu Freud e, bilmem ne kompleksi, şu kompleksi, bu kompleksi olarak tanımlıyor.
Hı hı.
Gerçekleşme, Elektra diyor, işte Oedipus kompleksi falan diyor.
Elektra diyor galiba. Evet. Ötekine de Oidipus diyor. Evet.
Evet, e, yani şöyle, baba anneden hareket edilen kişi yani. Baba ona doğru gidilen kişi.
Hımm.
Fakat kız çocuklarının şöyle bir dinamik olması gerekiyor. Yürümeye başladığında babaya doğru gidecek. Eğer anne izin verirse, vermiyorsa gidemiyor. Ee, <laughs> babayı sevemiyor açıkça. Sevmek istiyor, sevemiyor. Şimdi e, izin, eğer çocuk bir buçuk yaşından altı yedi yaşına kadar izin verirse annesi, git kızım babana, yani kıskanmıyorsa, bir şey yapmıyorsa ya da ne bileyim işte e, özgürce babasını sevmesine izin veriyorsa, bu da kadının adama saygı duyması ilgili, eşine e, ve sevmesiyle ilgili bir şey.
Hı hı. Hımm.
Eğer sevmiyorsa ya da saygı duymuyorsa çocuk özgürce babasını sevemiyor, gidemiyor.
Hı.
Gidemeyince geri kalıyor. Ya bazen de baba agresif oluyor, kötü oluyor, bir şey oluyor, dövüyor, bir şey yapıyor.
Hı hı. Hı. Zaten gidemiyor.
Atıyorum taciz eden bile baba oluyor yani.
Hı hı. Hı.
Sonuçta babaya bir sebepten gidemiyorsa çocuk, bu hareket kesintiye uğramış oluyor. Yani gidemiyor. Gidemeyince bu hareketi büyüdüğünde başka bir erkeğe yapıyor. Aynı babasına çok benzeyen bir erkeğe gitmek zorunda kalıyor. Erkek çocuksa ne oluyor? Baba dışlanıyorsa e, bu sefer e, çocuk e, baba bir erkek olduğu için kendisinde babasına benzeyen hiçbir özelliğe sahip çıkamıyor.
Hı hı.
Ya da tamamen babaya dönüşüp anneye öfkeleniyor. Büyük çocuk falan böyle yapıyor.
Hı.
İkinci çocuk annede kalıyor falan.
Hı.
İkinci erkek çocuk.
Hı hı.
Eğer varsa öyle bir şey. Ee, yani her iki durumda da e, babanın yaptığı kötü taraflarını özdeşleşmek zorunda kalıyor. Dışlanan olduğu için.
Hı.
Yani aile sisteminde bir kişinin dışlanma şansı yok. Ya kız çocuğuysa, baba dışlanıyorsa ve istenmiyorsa ya da kötüyse, kötü olarak adlandırılıyorsa, Kız çocuk hayatına o adamı alarak devam ediyor.
Hı hı. Başka adamı.
Ya evet, dışlayamıyor.
Hı hı.
Babası gibi <laughs> davranıyor. Ya da bir hayat, erkeği onu babasına çeviriyor. Ya da erkek çocuk ya babasına dönüşerek babasına benziyor ve onun hatalarını tekrar ediyor.
Hı hı.
Ya da erkekliğini reddediyor tam olarak. Ya yumuşak başlı bir erkek oluyor, bir kız gibi oluyor.
Hı.
Ya da bazen gerçekten eşcinsel oluyor.
Hı hı.
Bazı durumlarda çok kötü şeyler yapan bir baba varsa babayı ve erkeği toptan reddedip bu sefer eşcinsel kimliğe yönelmeye, erkekliği reddediyor yani falan.
Hı hı. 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 Peki erkek çocuk anneye öfkeliyse?
Yani erkek çocuk anneye her halükarda öfkelidir. Eğer babasına gitmesine izin vermiyorsa her halükarda öfkelidir.
Hı.
Ama bu öfkesini yaşayıp yaşayamamak ayrı bir şey. İçinde öfkelidir. Ne olur? Bütün kadınlara öfkeli olur.
Hı.
İşte o kadınlara kötü davranan erkekler bunlar.
Hı hı.
Annesi onu bırakmadığı için büyüyemiyor.
Hı hı.
Bir erkek gibi hissedemiyor. Babasına gidemiyor. Babasından alması gerekeni alamıyor.
Hı hı.
O zaman ne oluyor? Kadınlara öfkeli oluyor. Annesine bu öfkeyi gösteremiyor.
Hı.
Bu sefer hayatında kadınlara eziyet etmeye, kötü davranmaya başlıyor.
Peki bir şey duymuştum. Bu doğru mu hocam? Yani mesela bir erkek çok çapkınsa, yani sürekli daldan dala konuyorsa, e, işte annesiyle tamam
Annesine aşıktır. Annesine bağlıdır ve hiçbir kadına bağlanamaz.
Hı.
Diğer kadınların e, eğlenir onlarla, annesine bağlıdır aslında. Yani çapkınlık bununla ilgili bir şeydir. Tamamen bununla.
Söylem olarak anneme de çok kızgınım diyorsa.
Hiçbir önemi yok.
Hı.
Öfke çok yüzeysel bir duygudur.
Hı.
Öfkenin bir anlamı yok. Ben onu dizime kaldırımda görüyorum. Ruhunun ne istediği önemli. Öfke psikolojik bir şeydir. Zihinsel bir şeydir.
Hı.
Tepkisel bir şeydir. Ruh başka bir şey ister. Bakın buradaki temel sorun şu.
Hı hı. Hı.
İnsan denen varlık işte bir yani beden, zihin, duygular ve ruh.
Hı hı.
Ruh en alttaki katman. O sakin bir şekilde orada duruyor. Her şeyi izliyor. Müdahale olmuyor. Ama ruhun istekleri diğer ruhlarla bağlantılı.
Hı hı.
Yani annenin, babanın ruhuyla.
Hı hı.
Biz burada insanın ruhunun neyi arzu ettiğini, neyi görmemizi istediğini açığa çıkarıyoruz aile diziminde.
Hımm. Şimdi şöyle anlıyorum siz anlattınız.
O yüzden duygular, düşünceler bana gelip bir sürü şey anlatır, ben durdururum. Durdururum. Çünkü ben onun ruhunun annesine babasına sadık olduğunu bilirim. Bak ikisine de sadıktır.
Hı hı.
Her gün onu döven babasına bile sadıktır. Bakın çok ilginç bir örnek anlatayım size. E, aile dizimi eğitimi esnasında yurt dışında işte İspanya'da iken e, gördüğüm şey. Orada bir şeydi, e, süpervizyon çalışmasıydı. Yani psikologların çalışan, insanlar çalışan kişilerin e, aldığı bir eğitimdi. E, orada işte hocam Svagito var ve bir adam var işte Kuzeyli, Finlandiyalıydı sanıyorum. Önemli bir nereli oldu aslında. Finlandiyalı. Bir psikolog diyor ki ben diyor bir kadınla çalışıyorum. İşte çocuğu var diyor. Ee, çocuğun babası olabilecek en kötü şeylerden biri, düşünün yani.
Hı.
Şeytana tapınıyor, tapınıyormuş adam.
Hı.
Ve şeytana tapınma ayinlerinin kendi küçük çocuğunu, beş altı yaşındaki çocuğunu orada kurban ediyor. Yani eziyet ediyor falan çocuğu.
Hı.
Onlar şeytana tapınma ayininde çocuklara, masum kişilere eziyet ediyorlar.
Hı.
Böyle bir baba var.
Hı hı.
Kadın da tabii ki çocuğu babasına göstermiyor. İstemiyor yani gitmesini.
E, polis molis giyiyor orada, çok ciddi ya bu konular, vermiyor falan çocuğu.
Hı hı.
Göstermiyor babasına çünkü zarar veriyor diye. Bunu da kanıtlamış herhalde işte bir şekilde. Biz peki ne oluyor diye bakalım. Çocuk, anne baba kaldırdık. Çocuk ne yaptı dersiniz? Babasına öyle bir yapıştı ki annesi çekiyor, vermiyor babasına.
Hı hı.
Çocuk babanın ayağına yapışıyor.
Hı.
Çocuğu babasına bırakmak zorunda kaldık. Yani temsilcinin duygusu.
Hı. Alıştığı şey mi?
Çocuğun ruhu babasına sadakat içerisinde.
Hı.
Babası ona eziyet bile etse, kurban bile etse babasına bunu vermeye hazır çocuk.
Hı.
O kadar bağlı.
Neden? Neden?
Çocuğun ruhu babasına bağlı.
Hı.
Her çocuğun ruhu babasına da annesine de bağlı. Eğer
Doğal olanı bu çünkü. Öyle mi?
ruhtan bahsediyoruz.
Hı.
Bir insanın ruhu annesine de babasına da, bakın şu ya da bu insan demiyorum.
Bağlıdır.
İnsanın ruhu atalarına doğrudan bağlıdır. Hepsine sadıktır, hepsine bağlıdır.
Evet.
Ee, buradaki sorun şu. Anne ya da baba çocuğu annesinden ya da babasından koparırsa diğer ebeveyninden, çocuk her zaman ona doğru gitmek ister.
Hı.
Çünkü ikisini aynı anda almak ister.
Hı hı.
Yani evliliğin aslında önemi budur. Yani toplumda anne babanın evli kalması. Evli kalması değil aslında.
Hı. Hı.
Birbirini sevip sayması önemli tabii yani.
Hı.
Evli kalması değil başlı başına. Aynı evde olup da birbirinden nefret eden anne babalarda da çocuk evin içinde babasına yakınlaşamıyor ya da annesine yakınlaşamıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla yani anne babanın birbirini sevmesi, birbirine aşık olması çok önemli. Gönüllü bir birliktelik olması çok önemli.
Hı.
Ben aile dizimlerinde gördüğüm şey şu. Ee, Türkiye'de tek bir sorun var. Anne babanın birbirini sevmemesi. Anne babanın birbirini sevmiyorsa hayatında hiçbir şey yolunda gitmez.
Hocam bunca insan sevmiyorsa niye evleniyorlar?
İşte evleniyorlar çünkü evlenmek zorunda hissediyorlar. Yani anne babalarımızı düşünelim.
Sevişmek için.
Sevişmek için, toplum istediği için. Yani toplum mesela bir, eskiden şöyleydi yani köylerde böyle. Bir genç kız öyle evde durursa hop kaçırıyorlardı onu yani.
Hı.
Alıyorlar gidiyor.
Hı.
Hukuk hukuk yok yani o zaman.
Evet.
Bir de alıp işte cinsel birliktelik yaşadığını ne yapacaksın o kızı? Al senin olsun diyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla kızları kaçırıyorlardı.
Hı hı.
Kaçırmadan önce daha on üç on dört yaşında hemen daha minileri çıkar çıkmaz kızları evlendiriyorlar.
Hı hı.
Yani toplumun e, ilişki kurma yöntemi buydu. Yani aslında cinsel anlamda olgunlaştığı anda bir kız ya da bir erkek çocuğu evlendiriliyordu.
Hı hı. Hı hı.
Ancak böyle başa çıkıyordu insanlar. Çünkü o zamanlar tabii ki toplumda ilişki kurmalar, ilişkiden ayrı küçücük yerlerde yaşıyordu insanlar.
Hı hı.
Ahlaken, dinen çok farklı bir noktadaydı insanlık.
Hı hı. Hı.
Daha bizim kuşakta falan var. Benim mesela abilerim, ablalarım bile böyle gayet e, görücü usulüyle falan evlendi.
Hı hı.
Ben altı kardeşiz, ben en küçüğüm. O yüzden hani en büyük ablamın falan bile on beş yirmi yaş var aramızda yani.
Hı hı.
yirmi yaş var. Dolayısıyla o başka bir kuşak gibi mesela. Onlar öyleydi, ben biliyorum yani.
Evet, evet, evet.
Ee, yeni bir şey bu yani. Yeni bir şey bu.
Hı hı.
Öyle yok sevgili olmak, yok işte ilişki kurmak, öteki ilişkiye geçmek. Yoktu ki öyle bir şey.
Tabii.
Bu ahlaksızlık gibi algılanıyordu yani geçmişte.
Tabii tabii Özal döneminden sonra başladı her şey.
Evet.
Ben çok net hatırlıyorum.
Evet, evet. Çok çok net hatırlıyorsun.
Ergenliğimde her şey değişti.
Evet.
Evet. Bütün dünya.
Tabii tabii siz kız çocuğu olarak daha fazla doğrudan yaşadınız tabii.
Evet, çok çok doğrudan yaşadık. Evet hocam. Peki bir şey soracağım. Şimdi siz bunca yıllık aile dizimi e, deneyiminizde benim gibi çokça tiple karşılaşmışsınızdır hiç evlenmeyen.
Evet.
Genelde hiç evlenmeyen insanların altından ne, hangi travma çıkıyor?
E, genelde anne babalarını terk edememiş kişiler evlenemez. Onlara bağlı kalmaya devam eder.
Hmm.
Aslında hani fiziksel olarak başka bir evde bile yaşasalar onlardan sorumlu hissederler.
Hmm. Hı hı.
Ya da onlardan, evet, onlardan sorumlu hissediyorsanız tabii tabii tabii.
Ana, annesi babası gibi mi hissediyoruz biz? An-, yani biz annemizin babamızın annesi babası gibi mi hissediyoruz?
Onlardan sorumlu hissediyorsanız böyle davranırsınız.
Hmm. Hmm.
Burada işte birbirini sevmediği halde bir arada kalmaya çalışan anne babalar genelde böyledir.
Hmm.
Orada anne ya da baba biraz zayıf ise, zayıf gibi hissediyorsa e, orada onun koruyucusu gibi ya da arada dengeyi bulan faktör gibi.
Hı hı.
Genelde büyük çocuklar bunu yaşarlar ya da yaparlar.
Hı hı.
E, büyük çocuklar çünkü doğduklarında başka bir çocuk olmadığı için, sadece anne babanın ilişkisi olduğu için kendileri o ilişkinin bir parçası zannederler çocuklar, büyük çocuklar, ilk çocuklar.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla ilk çocuklar anne babanın ilişkisine genelde anne baba da genç ve tecrübesiz olduğu için ilişkinin içine onu çekerler. Yani anne baba da çeker zaten.
Hı. Hı hı.
Orada işte annen mesela baba anneye şiddet uyguluyorsa, duygusal ya da fiziksel önemli ya da sevmiyorsa ya da eziyet ediyorsa ya da önemli haksızlık ediyorsa diyelim.
Hı hı. Hı hı.
Bu sefer ne olur? Kim zayıfsa çocuk onun tarafına geçer.
Hı hı.
Kız çocuğuysa annesinin tarafına hemen geçer. Erkek çok da geçer bu arada. Yani annelerin avantajı var burada. Anne eğer zulme uğrayan mazlum ise e, çocuklar tamamen annenin aurasının ve bakış açısının içinde sınırlı hapis kalırlar.
Hı hı.
Babayı hep annenin gözünden görürler. Temel sorun budur zaten.
Hı.
Ee, ama dengeli bir ilişki varsa, baba anneye saygı duyuyorsa, sevgi gösteriyorsa falan, o zaman o dengeli bir ilişkidir, eşi, denk bir ilişkidir, eşit bir ilişkidir. O zaman çocuk iki tarafa da aynı anda bağlanabilir.
Hı.
Ee, o yüzden annelerin avantajı vardır yani her halükarda.
Hı. Evet.
Eğer bir haksızlık, bir dengesizlik, bir şey varsa çocuk doğrudan kız ya da erkek demeden anneye bağlıdır.
Hı hı.
Annenin gözünden babayı görür. Baba dışlanan ve ötekileştirilen kişi olur.
Hı hı.
Aile içinde azınlık hale gelir yani. O yüzden güç de onda olunca bu sefer zalim bir iktidara sahip olur.
Hımm, anladım.
Herkese döver, herkese kötü davranır.
Hımm.
Eğer bütün güç ondaysa yani. Şimdi değişiyor tabii yani.
Hı hı. Hı hı.
Daha denk ilişkiler kuruluyor.
Hı hı. Yani şimdi, e, bu videodan, e, şunu bir kere net olarak anladık. Yani babaya karşı öfkeli olmamızın sebebi annemiz.
Tek, bir tek sebep bu diyemeyiz.
He.
Tek sebep bu diyemeyiz. Duruma göre değişir, kişiye göre değişir.
He.
Ama dinamik olarak genelde böyledir yani.
Hı.
Yani bu dinamik böyledir. Anne baba mutlu değilse baba dışlanır ve çünkü mutlu değilse anne mutlu değilse diyeyim daha çok.
Hı hı.
Anne mutlu değilse o babayla İlişkinin herhangi bir sebebinde anne mutsuzsa çocuklar anne babanın duygusu, annenin duygusundadır. Annenin yanındadır, anneye sadakat gösterir.
Hı hı.
Babaya gizli bir şekilde bağlanır.
Hı.
Mesela baba alkolikse çocuklar büyüdüğünde alkolik olur. Babaya ben de senin gibiyim demek için.
Aa.
Tamam. Genelde bu alkolik babaların erkek çocukları erkek alkolik olur.
Ha. Aslında senden yanayım da demek için mi?
Yoksa kız çocuğu. Tabii, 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 tabii.
Ha. Aa.
Senin gibiyim. Ben sana benziyorum. Senin çocuğun, sana sadığım. Yani bunu
Çaktırmadan. Hani annem görmesin, seni de seviyorum.
anne, anneden şöyle anne görmesin derken e, annenin büyüdükten sonra bunu yapabilirsin.
Mu? Hı.
Kendi hayatına gittiğinde bunu yapabilir. Kendi hayatına gittiğinde işte ya babasına benzeyen bir adamla evlenir. Babaya ne mesaj verir? Bak baba, sende yanlış bir şey yok. Senin gibi bir adam seçtim.
<chuckles> Gerçekten mi?
Tamam mı? Gerçekten.
Ay.
Bilinçaltı bak ruh bunu söylemeye çalışıyor.
Aa, bir dakika ama şimdi şöyle mi oluyor mesela, diyelim ki anneyle baba birbirini sevmedi. Biz yıllar yılı anneden yana olduk.
Evet, evet.
Öyle mi?
Ya, ya.
Ondan sonra ama sonra gittik bir ha, işte yani anneden yana olduk ama sonra gittik bir baktık babadan yana, şey babamıza benzeyen biriyle evlendik.
Tarafsız bölgede olmanız gerekiyor. <laughs> Evet.
Burada şunu mu yapmaya çalışıyor biz farkında olmadan ruhumuz ya da bilinçaltımız şey mi diyor?
Dengelemeye çalışıyoruz.
Baba annem duymasın da bak ben seni seviyorum.
Hayır, annem duymuyorsa annem duyuyor zaten. Annen karşı çıkıyor ilişkiye zaten senin. Ama sen yine de anne mesela uyarır seni. Der ki o adamla evlenme.
Hı.
Sen gider evlenirsin, aşığım dersin, evlenirsin.
Hı.
Aynen babana benzer o. O da bildiği için, onu tanıdığı için o özelliklerini seni engellemeye çalışıyor. Ama sen yine de gidersin yaparsın.
Hı.
Şimdi buradaki mesele şu.
Hı.
Annen görmesin diye falan değil. Bu bilinçli bir çaba değil.
Ha.
Dengeleme çabası bu. Baba dışlandığı için babayı dahil etmenin yolu olarak e, ailedeki dengeyi kurmanın yolu bu.
Ha. Tamamlamaya çalışıyoruz. Anladım. Ha. Mutlu aile tablosunu oluşturmaya çalışıyoruz.
Mutlu aile değil.
Hı.
Babanın dışlanmasını, babanın dışlanma duygusunu gidermek için hem babaya hem kendine hem de annene mesaj.
Anlamıyorum ben de. Hmm.
Yani çocuk ya bir şey öyle bir hareket yapar ki e, aslında kendine zarar vererek denge sağladığını zanneder. Ama bu bilinçli olmadığı için zarar veriyor kişiye.
Hmm.
Şimdi burada yapmamız gereken şey ne? İşte aile dizimi burada devreye giriyor ki yani sen aslında babana benzeyen birisiyle mutlu olmaya çalışırken kendi hayatını ve çocukların da hayatını mahvetmeye çalışıyorsun.
Hmm.
Ne yapacaksın? Babanı doğrudan seveceksin. Bunun zamanı geldi.
Hmm.
Babanın temsilcisini kaldırıyoruz.
Hmm.
Orada babasından sarılıyor, öpüyor. Öyle büyük bir özlem var ki mesela. Yani baba sadece bununla sınırlı değil tabii aile dizimi.
Hmm. Evet. Hı hı.
Konu oradan geldi. Için anne baba çocuk üzerinde konuştuğumuz için bunları söylüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ee, yani bu tabii psikolojik kısmı işin. Bakın hala aile dizimi bu değil bence. Yani ben burada durmuyorum.
Hı.
Ben diyorum ki bu anne baba niye kavga ediyor?
Hı.
Niye birbirini sevmediği halde bir Mesela bazen kürtaj yapıyor anne. Beş tane yapıyor. Altı, on, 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 on beş tane kürtaj duydum yani çalıştım.
Hı hı. Hı.
Bir tanesini yaparsın anlarım, bilmiyorsundur. Canın yanar, üzülürsün, acı çekersin. İkinciyi yapmaz. Ya da diyelim tıbbi bir durum oldu, onu da yap. Ama beş tane, altı tane yapıyorsan o adama şu mesajı veriyorsun. Diyorsun ki senin çocuğunun Nefret ediyorum. Onları öldürüyorum.
Aa.
Düşmanımsız. Ben diyorum ki o zaman bunun düşmanı gibi görmesi lazım. Sorduğumda öğreniyorum. Diyorum ki işte mesela bakıyorum Yunanistan göçmeni. Yunanlı askerleri bilmem neleri, çetecileri kaldırıyorum. Adam gidiyor onun yanında duruyor. O ailedeki Yunanlı çetecileri o kocası temsil ediyor.
Hı.
Kocasına diyor ki senin askerlerini öldürüyorum, çocuklarını öldürüyorum. Yani oradaki dinamik karı kocanın ilişkisine yansıyor.
Hı.
Çünkü esas travma orada.